Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben fastpay wildcats oyuncusu TheCady Ertuğrul. Videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Vedat'la birlikte size Skye'ın tanıtımını, yani oynanışını biraz da olsa elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Vedat hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Bazılarınız beni tanıyordur. Tanımayanlar için Instagram linkim açıklama kısmında bir yerde olacaktır. Teşekkürler fastpay wildcats. Bunun için <laughs> reklamını da yapayım. Her neyse arkadaşlar, bildiğiniz üzere Skye bugün TR sunucusuna eklendi. Öncesinde biliyoruz Hero'yu tabii ki de ama az da olsa bizlerden duyun, benden duyun istedim. Flashlarını hem pop flash olarak hem de uzun açılı bir flash olarak kullanabiliyoruz.
Şahin uçtu.
Mesela böyle kullanıp böyle döndürüp buraları kör edebiliyoruz. Fakat flash'ı kullanırken E'ye bastığımızda E'ye basarak patlatmamız gerekiyor bu flash'ı.
Şahin uçtu.
Çünkü böyle bir özellik koymuşlar. E'ye basmadığınızda asla patlamıyor bu flash.
Şahin uçtu.
Sadece gidiyor. Böyle gidiyor. Sadece duruyor kanka. Ama E'ye bastığınızda mesela bunu döndürüp böyle sağ solu kullanıp E'ye bastığımızda bu tarafı kör edebiliyoruz ve flash olayı inanılmaz uzun yerlere gidiyor.
Şahin uçtu.
Mesela şuraya kadar gidip burayı kör edebiliyor.
Şahin uçtu.
Beni bile kör ediyor o taraftan. Siz düşünün ve Breach flash'ı kadar güçlü bir flash, hatta daha da güçlü olabilir. Emin değilim. C'sini anlatayım. En önemli özelliklerinden biri Sage oynayanlar için hele çok önemli güzel özelliklerinden birisi can doldurma. Viper gibi bir barımız var. Bir saniye hemen oyun sonu evresi yapalım.
Son 30 saniye. Ekip çalışması yapıyoruz, tamam?
Vedat canını azaltır mısın kanka? Direkt yukarıdan atlayıp.
Kimse kahramanlık yapmaya kalkıp işi batamaz.
Tamamdır.
Viper barı gibi bir can barımız var. Sadece bunu bir oyunda bir kere kullanabiliyoruz. İyice azalt kanka. İyice azaltsana. Birden fullleyeyim. Viper barı gibi ama bunu sadece bir kere kullanabiliyoruz. Asla dolmuyor bu bar. Vedat'ın canı mesela şu an kaç kan? %30 filandır.
20 canım var şu anda.
20 canı var. Bu barı basılı tutarak Vedat'ın canını doldurabiliyoruz.
İyileşsin ekip.
Mesela takım arkadaşımın canını. Bu 5 kişiyi de doldurabiliyor. Bak 20 candan fullerken %10 falan daha can doldurma kapasitemiz kalıyor. Yani bunu tek bir kişiye can basmak değil de böyle 3 kişiye 4 kişiye de can basıyor ya, hepsi için kullanmanız daha mantıklı olur. Doğru muyum? Hani bir kişiye basmak şeydir kanka.
Evet.
Hani bu o kadar gerekli değildir bence bu şey için. Bu can skill'i için. Çünkü barı sadece bir kere kullanabiliyorsunuz. Ultisi saklanan bir düşmanı. Karşı rakibe geçer misin kanka 2 saniye içinde? Karşı rakibe geçmen lazım. ESC'den takım değiştir de. Aynen oyun son evresi yapalım.
Son 30 saniye. Bak ne diyeceğim. Bir mevsim tarlada çalışsalar ilaç gibi gelir bunlara.
Gel kanka site'e pus bir tane. Bir site'e pus. A site'e gel kanka. A site'deki rakiplerinizi çok rahat 3 tane köpek atarak, yani kurt atarak 3 tane rakibi kör edip yerine bulabiliyor. Atalım körümüzü.
Ara ve bul.
Attık ultimizi. Ultimize takip ediyoruz mesela buradan.
Birini buldum.
Buradan çıkıp o ona sıkarken siz bunu buradan vurabiliyorsunuz. Basit trikleri var. Mesela ne bileyim adam oradayken bu tarafı kurt atıp buraya flash attığınızda böyle kör edip iki taraflı adamı motor edebiliyorsunuz, anladın mı?
Ara ve bul. Şahin birini buldum.
Hani kaç saniyedir kör adam mesela. Asla oyun oynayamıyor. Kaç saniyedir körsün kanka?
4 saniye falan.
Yani baksana bir buna. Ben sana buradan köpeği atsam kanka.
Ara ve bul.
Buradan kuşu atsam mesela.
Birini buldum.
Anladın mı? Bitti yani. Oyunu bitti adam. Buraya şey kalıyor.
Açılmıyor ki oyun.
<laughs> Evet, oyun açılmıyor. Oyunu kör oynuyor. İnanılmaz iyi. E'si dediğim gibi flash. Bunu pop flash için de kullanabilirsiniz. Direkt direkt patlatmak için. Mesela zınk böyle kullanabilirsiniz. Ne bileyim böyle de kullanabilirsiniz. Buradan döndürüp böyle böyle götürüp böyle de kullanabilirsiniz. Veya bu taraftan size kalmış böyle de kullanabilirsiniz. Her taraftan kör edebiliyorsunuz rakibi anladığınız gibi. Zınk. Çok güzel bir flashları var. Atıl kurtunu göstereyim. Bu da iyi ama damage vuruyor bu abi her şeyden önce. Bir tık zor gibi. Mesela buralarda Sova'nın drone'u gibi kullanacaksınız. Bir yere pusacaksınız. Benim drone'um gidiyor abi diyorsunuz. Abi info var. Zınk atıl kurt yapıyorsunuz buna. Rakibi atlıyor. 30 damage vuruyor. Atılıyor mesela. Ve bridge stun'ı gibi bir stun yiyor. Bize sıkması zorlaşıyor bu konu hakkında. Char'da en sevdiğim özellik benim flash'ı oldu. Flash'ı çok güçlü oldu ve heal konusu oldu. Havadan da adamı kör edebiliyorsunuz bu arada. <laughs> Şuralardan da edebiliyorsunuz. Her yerden adamı kör edebiliyorsunuz. Çok iyi.
Microphone muted.
Yani şuralardan böyle döndüm, böyle havaya gitti götürdüm zınk.
Microphone activated.
Bak adam arıyor yani mesela. Buradan sesini duyabiliyor musun peki Vedat böyle uçurduğum zaman?
Hayır.
Göremiyor musun?
Nereden geldiği sesi gelmiyor bana.
Ben sana buradan böyle atsam, şöyle yapsam körsün o zaman.
Ne kadar yukarıdan atarsam kuşun sesi bile gelmiyor bana.
Ben sana şöyle bir kuş atsam peki kör oluyor musun böyle gittiğinde?
Arkama düştüğü için anlık olup geri gidiyor.
Önüne doğru düşürmem lazım. Şöyle mi düşürmem lazım?
Evet, normal flash gibi oldum sana.
Yani böyle getirip şöyle indirip şöyle E falan kullanmam gerekli. Anladım kanka. Ya gayet iyi bir çar benim düşüncem. Çok iyi hem de. 2-3 tane trick gösterelim. Mesela ne yapabiliriz? Site'da duran bir oyuncuyu, site'da bir yere sıkışmış bir oyuncuyu nasıl motor edebiliriz? Onu göstereyim. Motor dediğimden kastım yani nasıl öldürebiliriz? Kur kanka bir tane spike. Ben geleyim buradan. Önce drone'um olsun hatta. Drone'umu kullanayım. Drone'umu kullandım. Atıl kurt yapalım buna. Zınk. Ama dodge'lanıyor dediğim gibi. Buradan bir tane flash sallasam ben buna. Hafifçe ilerlesem. Buradan da bir tane flash atsam. Adam kör çok rahat vurup bu bombayı çok net çözebiliyoruz abi. Böyle böyle milyonlarca işte oynuyor oynuyor öğrenebileceğiniz trickleri olacak. Çok kolay şeyleri olacak. Size kırılma şeylerini gösterelim o sırada. Ultimiz kırılıyor, flash'ımız kırılıyor. İki ite kırılıyor flash'ımız. Gel buraya bir hemen base'e kanka. Sana flash atıyorum, bunu kırar mısın? Zınk. İki tane mermi çok kolay kırılıyor. Fakat ama bunu sağa sola yaptırırsanız mesela böyle kırması aşırı derecede zorlaşıyor karşı rakibin. Böyle yaptığında kıramıyor bile hatta bunu. Çok zor oluyor. Atıl kurt da kırılıyor. Kaç mermide kırılıyor bu kanka? 3. Bu 3'te kırılıyor.
3.
Peki sen bana sıkarken böyle dodge'larsam yine vurabiliyor musun rahat? Evet.
Evet, çok yavaş kurtu.
Bunu çok rahat vurabiliyorsun. Tekrar atılacağım. Peki böyle uçsam sana çok kolay yine.
Bu sefer kendiliğinden patlıyor bence.
Hı, evet, atıl kurt yaptığında doğru kendisi patlatıyor. Bu hızlı gelmiyor değil mi kanka? Bu yavaş geliyor.
Yok, çok yavaş geliyor.
Çok yavaş. Zor ya bunu kullanmak. Peki bilmediğim bir yerden atsam bu asıl kurtu yine kolay mı kırılması?
Şuralardan getirsem bu atıl kurtu. Sen beni bu mesafeden görebiliyor musun peki kanka?
Hayır, kurtu görüyorum.
Kurtu yok. Kurtu şu mesafeden görebiliyor musun? Bak gel buraya, direkt durduğum yerden.
Evet, şu an görüyorum.
Ha, ben seni görmüyorum bu arada. Biliyor musun?
Ha. Kurt kör.
Bak kurt kör. Ben seni sadece bu mesafeden görebiliyorum. Dur sen. Ben seni buradan göremiyorum mesela bu mesafeden kanka.
Ha. Evet.
Bazı konuda yani atıl kurt o kadar güzel bir şey değil ama mesela rakipteki bir adama böyle zınk diye üstüne uçarsanız <laughs> idare edebiliyor. Aklı karışıyor. Oo, hızlı geliyor ha.
Aa, evet.
Dur bakayım. Aa.
Jet'in dash'ini bu şekilde de kullanırlar büyük ihtimalle.
Şöyle sana deş attığımı, deşine peki attığımı düşün. Sola at bakayım deşi.
User joined your channel.
Alo. Hayır, böyle önüme at. Videodayız Asil, bir saniye.
Atıyorum üstüne.
At bakayım. Hayır, öyle değil, öyle değil. Sola doğru, bu tarafa doğru atsana.
Ha, okey. Okey.
Doşlar gibi at.
Tamam.
Bekle, at bakayım. Ah be, biraz daha biraz daha.
Yedim, yedim, yedim.
Aa, yiyor musun?
Hı hı, yedim o mesafede.
Bir daha dene bakayım, bekle. At.
Yedim, yine yedim.
Aa, dur.
Burada
Şeyi var, şeyi var bunun. Bekle. Anladım, anladım.
ha, evet. Yuvarlak kanalda atıyor.
Patlama olayı, anladım.
Aynen.
Patlama olayı o sana şeyi vurdurabiliyor böyle. Bak. Gördün mü? Onun bir alanı var.
Aynen.
Bakayım Atıl Kurt'ta gözüküyor mu? Yok, Atıl Kurt'ta gözükmüyor ama bu da iyiymiş. Damage vuruyor mu peki kanka sana?
Vuruyor.
30 mu vuruyor bu damage'i?
Hayır, yanımda patladığında sadece sersemletiyor.
Ha, damage vuruyor. Dibinde olunca sers. Bu sana damage vuruyor değil mi?
Vuruyor. Isırınca vuruyor bana demek.
Anladım, anladım. Dediğim gibi arkadaşlar, 3 tane site oyuncusunu çok rahat bulan bir ultimiz var. Bunu attığımızda çok hızlı bulup ve adamları blindlayan, yani kör eden bir iyi bir flash'ımız var. Yani ultimiz var. Bunu kaç vuruşta kırabiliyorsun Vedat? Sıkar mısın kanka? 4.
4 vuruş.
4 vuruşta da 4 hitte de bu kırılıyor. Ya anlatabileceğim en güzel şekilde anlattım ben size hero'yu. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Böyle anlatmak istedim. Spike hücumda veya ne bileyim Spike Rush'ta anlatmak istemedim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle videolardan veya başka hero'ların anlatımından haberdar olmak için kanalımı takip edip yorumlara güzel video olmuş, iyi içerikli falan yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.